Solunum sisteminde ilk organımız çocuklar, burnumuzun ilk görevini siz zaten biliyorsunuz.
Burun. Nefes almak.
Küçüklükten beri nefes alıp vermeye yaradığını biliyorsunuz. Ayrıca bizim beş duyu organımızdan bir tanesi. Yani koku alma duyu organımız olduğunu biliyorsunuz. Koku alma duyu organımız olduğunu bir kenarıya bıraktık. Şimdi bize lazım olan nefes alırken görevleri. Çocuklar, <clears throat> burnumuzun yapısını şuradan görüyorsunuz. Burnumuz dışarıdan evet kemik ve kıkırdaktan oluşan bir yapısı olmasına rağmen bizi ilgilendiren taraf, taraf aslında dışı değil, içi. İçerideki boşluklar. İçerideki boşluklara hava dolarken burnumuzun içerisinden geçiyor. Burnumuzun içerisinden geçen havayı iki tane madde karşılıyor. Bunlardan bir tanesi evet, burnumuzun içerisindeki ufak ufak kıllar, tüyler.
Burun kılı. Koparıyor.
İkincisi de bizim e, mukus tabakası adını verdiğimiz, sizinse kirlendikten sonra dışarıya sümük olarak çıkardığınız şey. Vücudumuzda böyle şeylerden iğrenmeyeceğiz, öğreneceğiz ne olduğunu. Niye varmış, bizim için ne kadar önemliymiş, onları öğrenmemiz gerekiyor.
Hasta olunca kullanıyor.
<clears throat> Burnumuzun, bitireyim burayı. Burnumuzun içerisindeki kıllar, burnumuzun içerisindeki mukus dediğimiz sıvı, bir de burnumuzun içerisindeki kan damarları içeriye giren havanın ısıtılmasını, temizlenmesini ve kirlilik yapan o toz taneciklerinin dışarıda kalmasını sağlıyor. Kan damarları ısıtılmasını sağlıyor. Soğuk hava içeriye girdi, akciğerlerimizde hastalık yapmasın diye burnumuzdaki damarlar tarafından ısıtılıyor.
Sıcaklaştırılıyor.
Isıtılıyor. Güzel. Burnumuzdaki kıllar ne işe yarıyor o zaman?
Evet. Tozları.
Aynen öyle. Tozların tutulmasını sağlıyor. Burnumuzun içerisindeki mukus içerisinin hem kuru kalmasını engelliyor, nemli kalmasını sağlıyor. Çünkü kuruyunca canımız acıyor, yaralar oluşuyor orada. Nemli kalmasını sağlıyor. Hem de o kılların tuttuğu toz parçacıklarını o da kıllarla beraber tutuyor. Hatta biz çok böyle tozlu, kirli alanlarda uzun süre kaldığımızda çok kısa sürede burnumuz doluyor, rahatsız oluyoruz, onu temizleme gereği duyuyoruz. Burnumuzu temizlemek sağlıklı bir davranıştır. İçerisindeki mukus tabakası ve kılların arasını temizlemiş oluyoruz biz aslında. Yani tekrar nefes aldığımızda temizleme görevini daha sağlıklı yerine getirsin diye.
Anlaşıldı mı burası? Güzel. Peki. O zaman tekrar baktık, vermediğimiz bir şey var mı? Soluk alıp verme organımız ilk olarak burunla başladık. Burnumuz dışarıdan alınan havayı nemlendirdi, ısıttı, temizledi. Nereye gönderdi? Yutak ve gırtlağa gönderdi mi?
Evet.
Bakınız yutağın yerini görüyorsunuz görselde. Ağız ve burun boşluğunun olduğu yerde bulunuyor. Yemek ve soluk borusunun tam olarak birleştiği kısım burası. Yemekleri yuttuk. Yuttuğumuzda soluk borusu kapanır, yemek borusu açılır ki soluk borusuna yemek kaçarsa nefessiz kalırız biz.
Yemek. Ölmek.
Aynen öyle. O yüzden yemek yerken konuşmak çok sağlıklı bir davranış değildir. Yutaktan yemekleri geçirdik, yani soluk borusunu kapalı tuttuk. Burada bir işimiz yok. Nefes alırken sıkıntı yok zaten. Yemek borusu kapalı, soluk borusu açık. Aldığımız hava yutaktan geçti. Nereye ulaştı? Gırtlak, soluk borusunun başlangıcı. Hatta ses tellerimizin olduğu yer. Ses tellerimiz gırtlağın içerisinde bulunuyor. Oradan hava geçerken ses tellerimiz böyle açılıp kapanarak hareket ediyor. Bu sayede harfleri çıkartıyoruz. Yani ses tellerimizin çalışması için de havaya ihtiyaç var. Aynen öyle, nefes almamız lazım. Bu yüzden ses telleri nerede? Gırtlağın orada. Çünkü gırtlak soluk borusunun hemen başı. Anlaştık mı? Güzel. Peki, devam ediyorum. Nefes aldık, burnumuzdan geçti, ısıttık, nemlendirdik, temizledik. Devam ettirdik, yutaktan geçti, yol ayrımını yaptık, soluk borusuna başladık. Yutaktan geçti, hop, gırtlaktan geçti. Sıra nerede? Çok güzel.
Yemek Soluk.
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 Bak bir daha söylüyorum, niye karıştı kafanız?
Soluk borusu.
Burun, yutak, gırtlak, soluk borusu.
Soluk borusu. Bir an yemek.
Az önce de söylemiştim. Üst üste böyle halkalar düşünün, üst üste dizilmiş. Sonra o halkaların da etrafından ince bir zar geçtiğini düşünün. İşte soluk borusu bu. E, günlük hayatta en güzel neye benzetirim biliyor musunuz? Hani lavaboların altındaki gider borusu var ya, beyaz böyle ses çıkartıyor açıp kapatınca böyle <laughs> uzuyor kısalıyor.
Ha, evet.
Ha, o işte en güzel ona benziyor. Soluk borusu ona benziyor. Böyle halka halka <coughs> e, bir yapısı var. Tamam mıdır?
Biz bunu yapmayacağız.
Bakacağız. Çocuklar, soluk borusunun içinde de yine burnumuzdakinin içindekine benzeyen bir sıvı var, bir salgı var. Yani soluk borumuz da tıpkı burnumuz gibi kirleri, tozları son bir kez daha tutmaya çalışıyor.
Hatta bazen fazla tozlu, fazla kirli alanlarda kaldığımızda o toz, o kir sadece burnumuzda kalmıyor. Balgam oluşturuyor.
Bazı ben
Evet. Aynen öyle. Sonra rahatsız oluyoruz, onu öksüre öksüre çıkartmaya çalışıyoruz. Tabii ki insanların içerisinde değil, normal lavaboda yaptığımızda gayet sağlıklı ve normal bir davranış. Belli ki vücudunun içerisinde ya iltihap oluşturacak bir hastalık oluşmuş ya da kirli alanlarda kalmışsın. Dolayısıyla vücudunun içerisinde hem burnunda hem de soluk borusundaki salgılar sayesinde o kirler tutulmuş ve sen onu vücudunun dışına atıyorsun. Bakın ne kadar uğraşıyorlar, görüyor musunuz? Havayı temizlemek için vücudumuzdaki organlar. Soluk borumuzu tamam mı?
Evet.
Tekrar ettim. Burnumuzdan geldi hava, ısındı, nemlendi, temizlendi, devam etti. Yutak, gırtlak, soluk borusu.
Gırtlak, sol.
Soluk borusunda da biraz temizlendi. Soluk borusundan sonra nereye devam edecek?
Sonra bronşlar. Bronş.
İki tane kolumuz bronşlar. Artık akciğerlerin içine girdik mi?
Evet.
Aynen öyle. Şimdi akciğerin içinde miyiz? Peki akciğerin yapısını vereceğim. Ondan önce bitireyim bu geri kalanları. Bronşları ayırdık mı? Peki.
Evet.
İki tane bronşumuz var. Soluk borusunun akciğerlere giriş yapan iki koluna bronş diyoruz. Bronşlar da akciğerin her yerine dağılacak şekilde daha küçük kollara yani bronşçuklara ayrılıyor.
Bronş. Bronş. Onların
Bronşçukların ucunda ne vardı?
Alev.
Alveoller vardı. Alveoller ne işe yarıyordu?
Hava, havayı, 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 havayı
Kirli kanı temizleme.
Tamam, hava kesecikleri
hava,
neyle neyin değişimini yapıyor?
oksijen,
Evet, kirli kanla temiz kan değil.
oksijen.
Oksijenle karbondioksitin değişimini yapıyor. Bu sayede dolaşım sistemine yardım etti. Yani kirlenen kanın temizlenmesini, temizlenen kanın da geri gönderilmesini sağladı. Yani kanı temizlemiyor. Kanı temizlemek için
Yardım ediyor.
e, gaz değişimini yapıyor. Tamam mı? Cümleleri doğru kurmayı öğreneceğiz. Çocuklar kaç akciğerimiz var?
İki.
İki akciğerimizden boyutları birbirlerinden farklı. Şöyle ki sağ taraftaki akciğerimiz toplamda üç lob dediğimiz üç parçadan oluşuyor. Sol akciğere göre biraz daha büyük kalıyor sağdaki.
Büyük.
Çünkü sol akciğerin üçüncü lobunun yerinde kalp var.
Büyük kalp. Kalp var.
Yani sol akciğer biraz kalbe yer açmış. Tamam mıdır? O yüzden akciğerlerimiz sağda ve solda olmak üzere iki tanedir. Sağ akciğer sol akciğere göre biraz daha büyük kalır. Çünkü sol akciğerde onun yerine kalp var.
Güzel. Peki akciğerlerimizin zaten yardımcı organ olduğunu biliyorsunuz. Bronşlar, bronşçuklar ve alveoller akciğerin içerisinde. Onu da biliyorsunuz. E, akciğerin yapısı sünger gibi bir şey. Aynen öyle. Süngerimsi bir yapıya sahip. Oldukça esnek, yumuşak bir yapıya sahip. Bu sayede alveoller gazla dolduğu zaman onun da hacmi artıp şişiyor. Alveollerdeki oksijen dışarıya çıkınca da, yani özür dilerim oksijen değil, karbondioksit dışarıya çıkınca da tekrar sönüyor. Şişirilmiş bir balon gibi düşünün, tekrar sönmüş bir balon gibi düşünüyorsunuz. Akciğerlerimiz böyle. Tekrar ediyorum solunum sistemine, solunum sistemi organlarına daha doğrusu. Tekrar ediyorum.
Sırasıyla yutak, yutak, gırtlak, soluk borusu,
Burun, yutak, gırtlak, sakin.
bronş,
Sakin. Soluk borusunu ikiye ayırdım. Bronş. Dalları ayırdım. Bronşçuk. Uçlarındaki toplar alveol. Bronş, bronşçuk alveolleri kapsayan organ. Tamam. Evet.